İki, iki tane inek alacağız. yirmi tane tavuk alıyoruz. Ondan sonra ev zaten var ya, uf.
Ee?
dört artı bir.
Ha.
Her yer böyle kimse yok. İncin top oynuyor. Evin kaloriferi var. İki tane inek aldık mı?
Ha.
Sütümüz, yoğurdumuz, peynirimiz hepsi orada.
Ee.
Ondan sonra tavuklar zaten yumurtluyor.
Ee. Ha.
Kendimiz ekeceğiz, kendimiz biçeceğiz. Ondan sonra kimsecikler yok.
Hmm.
Yazın, tamam mı? Fındığımız da olur.
Hmm.
Ondan sonra fındık bahçesinde yazın çalışırız. Kışın da yemeğe gideriz.
Hmm.
Ondan sonra sen inek, ineklere bakarsın.
Ee.
O inekleri iki tane aldık mı?
Ha.
Önümüzdeki sene zaten üç, dört tane olur.
Ee.
Hop.
Hemen doğurttun.
Bir senede doğurdu. Ondan sonra ineğin tanesi yetmiş seksen bin lira.
<laughs> Ee.
Ya. Ondan sonra fındığı da sattık. beş ton fındık yaptık.
Hmm.
Ondan sonra kilosu bu sene yüz otuz liraydı.
İkimiz beş ton fındık mı yapacağız?
Ya işimiz ne? İki, iki kişiyiz işte. Bitene kadar, kış ayına kadar toplarız.
<laughs>
Ondan sonra tamam mı? Bütün sene öyle kapattık mı? Kapattık. Yazında böyle oralar çok güzel. Yemyeşil.
Hmm.
Deniz ayağının dibinde.
Aa.
Tabii. Ünye Kalesi zaten karşında manzara.
Hmm.
Daha ne olsun?
Ordu'da yaşayalım diyorsun yani.
Köyde.
Köy.
Ordu'da değil.
Tamam aşkım. Sen gidebilirsin. <laughs>